Bugün sizinle ilk videomuzdayız. Evet, hızlıca hızlıca başladık. Evet arkadaşlar, çok güzel başladık. Ya çok güzel başladık. Neyse, çok güzel başladık işte. Mükemmel başladık yani. Neyse, boş verin. Evet arkadaşlar. Tamam. Neyse arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Ya ben burada neden ölüyorum iki kez ya? Ağlayacağım. Neyse, siz like atarsanız yaparım ben. Sıkıntı yok. Like atın yapayım. Bu kadar. Like atarsanız yaparım. Bu kadar. Nokta. Başka bir şey yok. Neyse, bakın like attı çoğunuz. Geçemedim. Çünkü çoğunuz like atmadı. Çoğunuz like attı derken çoğunuz da like atmadı. Neyse arkadaşlar. Hop. Buralar basit de. Hop. Aslında buralar geçerdim ben ya. Stres oldum. Aha. Geçiyorum bakın. Çoğunuz ben öyle dedim. Like attı direkt. Bakın. Ama bazılarınız hala like atmadı. Aa, kafamı vurdum ama ayıp oyunun yapımcısı. Ayıp ama ayıp, senin yaptığın ayıp değil mi? Oraya koyarsın benim kafam çarpar. Ha? Benim kafam çarpmaz mı oraya yani? Ayıp senin yaptığında be yapımcı. Bu yapımcı kim? Soruyorum. Neyse arkadaşlar. Hop. Bakın çoğunuzlar. Aha, kafamı burada vurmuyorum işte. Bu sıkıntısı yok. Bizi bu karakter. Aa be. Yapma be. Oraya da düşünmez ki, zıplama tuşuna basamadım. Şimdi basıyorum. Neyse. Evet arkadaşlar. Başka nasıl oyunlardan hoşlanıyorsunuz? Yorumlara lütfen yazınız. Yazın. Yani nasıl oyunlardan hoşlanıyorsanız biz de öyle oyunlar çekeriz. Ya neden ölüyorum ki? Ayıp sizin yaptığınızda. Kolay bir parkura giremedim ki ben de. Kolay, bunun daha zoru var da. İşte oynamıyorum. Bunun zorunu oynasam ben zaten. De ben buralar geçerim. Bir şey oldu bana. Stres yaptım. Yanayım vereyim.
Evet arkadaşlar, biraz sıkalım. Ben yanınca kardeşime vereceğim ya. Aa, yanmadım ama şansı bak. Yok, şöyle oynayınca hem shift lock'lu, iki tane shift lock. Bak şunu kırın, şöyle bırakın. Böyle shift lock'lu oluyor. İki tane shift lock olunca ne olur? Aa, ama gözükmüyor. Neyse, ben de şu shift lock. Ton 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 ton. Hop, shift lock'lu daha kolay oluyor bana göre. Hop hop hop. Aa, anam anam. Aha. Ay. Kafamızı vurduk. Ya aa, ah yaptık. Anam anam çok stres oldum ya. Bura çok zor. Bura çok zor demedim mal kardeş. Yandan git. Neyse arkadaşlar. Ay kolum gitti ya. Neyse. Aa, yeni. Yeni yer açıldı. Şimdi kardeşim bu sefer yapabilecek mi? Ablam neye bakıyormuş? Tamam. Hop. Kardeşim hiç konuşmuyorsun ha. İkiniz de konuşmuyorsunuz. Neyse. Heh, aferin kardeş. Ciş ciş kardeş. Hop. Hop hop hop. Hadi atla oradan. Vay. Geliştirmişsin kardeşim kendini. Aferin. Hı. Ben şu ağzımı açtım. Benim ağzımda. Konuş tabii ki. Hop. Bakın kardeşimin geçemediği yeri ben iki dakikada geçiyorum. Hop. Bakın iki dakikada geçtim ya. Çok yani proyum. Hacker hacker.
Geçtim.
Tamam kardeşim.
Ama ama çıkamadım, öldüm, öldüm.
Ölmedin ki kardeşim.
Evet.
Heyecandan ne diyeceğini bilmiyor. Aa, ölümsüzlük aldılar ama haksızlık yere düşünce ölürsün ki, yere düşünce sayarım ki ben.
Tamam.
Düz gitsene yoldan be.
Zaten bunlar, bunlar boş.
<laughs> Kızdan gördü. Hey. Abi geç, kız ne kadar seri. Dop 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 diye geç. Yanar ki. Yere düşünce ben sayarım ki ölümsüzlük var. Aslında bir hadi. Tony, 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 Tony. <laughs> Yere düştü. Yahoo. Çıkamadı ya, merdivenden çıkmadı. Sesi yok. Hop. Ölümsüzlük olduğu için yanmıyorum arkadaşlar. Hop. Buralar bastı. Ölümsüzlük olunca. Anam kafayı vurma. Kardeşim ne yapıyorsun? Ölümsüzlük olduğu için yanmıyor, sıkıntı yok arkadaşlar. Ve yana yanmam arkadaşlar. Siz like tuşuna bastınız ya, ben yanmayacağım ve bu parkuru bitireceğim. Yanmadan bitireceğim. Like tuşuna bastınız değil mi? Bastınız siz. Bastınız benim. Bakın like tuşuna da bas bastınız, bu kadar gelemezdim. Ço çoğunuz bastınız demek bu. Ama eğer bu parkuru bitiremezsem yani çoğunuz bazılarınız da basmamış. Çok azınız da. Hop. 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 Vah. Hop. Ölümsüzlük olduğu için.
Abi yandın mı?
Hayır kardeşim. Hop. Hop. Ya ilk üçe giremedim. Tüh ya.
Abim bitirdi.
Evet. Dans. Bitirince bak dans et. Bakın dans edeceğim arkadaşlar. Değil mi? Ya ilk üçe giremedim. Kaçıncı olduysa. Vay, bitirmiş kız. Kızlar iyi oynuyor Roblox.
Ben de, ben de kızım oynuyorum.
Aa, dans koymamış ya.
Dur. Şuradan dans alınıyor mu? Dans dans yok mu dans? Dans koymadınız mı? Abi sen nasıl da? Aha burada var. Ben aldım bir tane ifade. Bir tane almıştım. Aynen. Dan da. Ne? Hangi ifadenin takılı olduğunu kullanmak için sohbete emote yazın. Ne? Emote mi? Aa, tüh, neyse. Evet arkadaşlar, videomuz bitiyor. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Bye.
Bye.
Bye.